Yangın gece saatlerinde İzmir'in Bornova ilçesinde Işıkkent mahallesinde faaliyet gösteren bir tekstil atölyesinde çıktı. Çıkış nedeni henüz bilinmeyen yangın kısa sürede atölyenin tamamını sardı. İtfaiye ekipleri müdahale ettiği alevlerin atölyenin yakınında bulunan depolara sıçramaması için yoğun çaba harcadı. Yangın sırasında kimsenin olmadığı öğrenilen atölyede can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken ağır maddi hasar nedeniyle atölye kullanılamaz hale geldi.